Niye toparlayamadım?
Evet evet, vur onu vur. Evet işte bu be, işte bu be. Göz göre göre bombayı kafa attın. Helal olsun be hayatım. Helal olsun be. Boş boşuna bana şey yapma, tamam mı? Yok işte ben iyiyim, ben şöyleyim. Ya biz iyi kullanıyoruz.
Sen ne yaptın, o bombayı attın mı?
Hangisini aşkım?
Alamadım oradan. Sen bombaları ne yapıyorsun? Hayırdır? Ha bak geliyor işte bu. İşte bu aşkım.
Hayatım aramızda o kadar çok fark var ki bomba yetişmiyor bana. Ama şu anda fark yok.
Hadi ya. Yetişti bak.
Bayağı var kız. Hala var ya. Hala ya hayatım ya. Dur abi dur. Finish önümüzde. Ben egolu bir insan değilim. Geç. Geç, lanet olsun. Siz biliyorsunuz arkadaşlar kimin birinci olduğunu. Arkadaşlar büyük bir iddia var. Şöyle ki kazanırım dedi. <laughs>
<laughs> Baştan. Ben burada
Aşkım videoyu çekiyor. Uykun mu geldi senin ya?
gözümü şey yapıyorum. Sen orada esniyorum.
<laughs> Arkadaşlar büyük bir iddia var.
Evet.
Bahisimiz büyük. Bir yarışımız olacak arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak. İddialıyız büyük ihtimalle bu konuda. Yani ben kendime güveniyorum.
Ben de güveniyorum.
İzleyeceğiniz yarış birazcık tehlikeli olabilir. Riskli. Surat yapacağız. Hız yapacağız. Vuracağız, kıracağız. <laughs> Uykun geldi senin. Arkadaşlar elimizde olan bir Xbox'ımız var. Xbox'ımızda da Blur var. Şimdi Blur'la bir yarış yapacağız. 5 turumuz var arkadaşlar. Aynı arabaları alacağız. Farklı renkler olacak. Büyük ihtimalle üstteki araç benim, alttaki araç Yasemin'in olacak. Aynı klasmanlarda araba olsun. Sonra Yasemin ağlıyor hep. Diyor ki senin araba hızlı gidiyordu. Yok benim araba dönmüyordu.
Ağlayanları görüyoruz.
İşte şöyleydi böyleydi.
Ağlayanları görüyoruz.
Şey olarak televizyonda oynayacağım için kaydı bizim kameramızı televizyona yansıttım.
Alacağım anahtarını.
Onu da kırpmaya çalışıp güzel bir görüntü ayarlamaya çalışacağım. Yarışımız hemen başlıyor arkadaşlar. Umarım güzel bir yarışma olur.
Alacağım anahtarını.
Güzel bir yarışma olur. İyi olan kazansın. Bu yarışta artık kendime güveniyorum.
Ben daha çok güveniyorum.
Göreceğiz.
Haydi gel.
Göreceğiz. Ben ya şimdi izleyin arkadaşlar.
Haydi gel.
Bakalım. Ben şimdi detaylı yine size şey yapacağım, göstereceğim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yarış başlıyor.
Bir dakika. İkimiz aynı arabayı seçelim.
Bu sen alttaki arabasın. Bu benim. İkimiz aynı arabayı seçiyoruz.
Evet. Hangi arabayı seçiyorsun sen?
İkimiz de bu CCX'i alalım.
Astra. Niye? O C, X.
Hızlı gidiyor.
Nerede o?
İn aşağı, in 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 in, in bebeğim. İn. Bir tane o.
Burada.
Evet. Ben arabanın kırmızı yapıyorum.
Rengi. Rengini nasıl değiştiriyorsun?
X'e basıyorsun.
X'e basıp ben kırmızı mı aldım?
Hı hı. Oradan sarı yap. Ben kırmızı aldım. Sen de sarı al.
Ben de sarıyı alıyorum.
Tamam. Şimdi turumuz başlıyor arkadaşlar.
5 laps. Laps diye alırım anahtarı aslanım.
Göreceğiz, göreceğiz. Göreceğiz. Şimdi yarışımız tam gazla devam ediyor. Bir üstteki araç benim. Alttaki araç Yasemin'in. Şöyle bir durduralım.
Duracak mı?
Dur aşkım dur hemen. Nereye gidiyorsun? Arkadaşlar şimdi yarışımız tam gaz devam edecek. Nesine olsun? Hı?
Nesine?
Nesine?
Soğuk kahvesine.
O ne ya?
Anne. Ne istiyorsun?
Da birazcık arttır yani, biraz riskli olsun yani ben sonuçta.
Ben bilgisayarını bana ver.
He?
Bir yer arttırdı.
Sen ne yapacaksın bana? Ben kazanırsam?
Bilgisayar senin olacak. <laughs>
<laughs> Ya kızım ya. Farklı bir şey olacak. Ne olacak? Nesine? Kıyasıya mücadele edelim diye arkadaşlar.
Nesine yar?
Tam gaz.
<clears throat> Ben kazanacağım için. O yüzden çok şey yapmıyorum.
Tamam hadi öylesine oynayalım. Ne de olsa ben kazanacağım. Şimdi ağlayacaksın sen zaten. Banko. Hadi. Hadi başlayalım abi. Bak bak bastı gidiyor şu anda. Ben daha yeni gazlamaya başladım. Fark etmez ama. Üstteki araç benim. Tamam tamam başla sen başla, fark etmez.
Başlayalım dedim. Başladım. Allah Allah.
Ben şimdi tokatlayacağım şimdi zaten seni.
Kıskanma ya. Yolu biliyorsun değil mi sen?
Şimdi ha.
Kestirmelerden mi gidiyorsun abi?
Hayır. Bebiş.
Ben bir şey yapmadım.
Şarjı bitti onun ya. Bekle.
Nesine yar, nesine. Yani kazanmak için şarjı biten kolu bana ver.
Boş yapma. Boş yapma.
<laughs> Kolu bana vermen de ayrı bir şey yani. Teşekkür ediyorum.
Powerbank'ler nerede?
Ne?
Powerbank.
Çantamda.
Ha, çanta nerede?
Yatağın başında. Ah. Yani sırf video çekmeyelim diye böyle şey yapıyorsun yani.
Nasıl ağlıyor? Nasıl ağlıyor? Bilerek şey yaptın.
Sen bilerek yaptın.
Hı. Merak etme hayatım. Merak etme. Şu anda şeye bas. Şuna bas. Tamam. Geliyorum ben.
Gel hadi.
Sakin ol.
Gel hadi, bekliyorum.
Bekle bekle.
Tamam.
Arabalarımızı surat yapıyor yeterince. Şimdi sana şöyle bir hediye göndereyim.
Ya hayır.
Geldi. Evet, patladın hayatım. Hop. Yanından geçiyorum hayatım. Çok güveniyorsun ya kendine.
Ben de sana bir hediye gönderdim.
Usta şoför seni. Oo, çok iyi yırttım ha.
Hayır.
Çok iyi gidiyorum şu anda.
Neredesin? Neredesin?
Öndeyim hayatım.
Geliyorum.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hiç affetmem.
Ay.
Aga hiç affetmem.
Sen de yap.
<laughs>
<laughs> Hayır, alamadım. Hayır. Bir şey geliyordu.
Tam gaz gidiyorum. Birinci turun birincisi benim. Nasıl deniyordu o birinci turun? Birinci yarışın, ilk yarışın. Man neyse. Şu anda geçiyorum abi. Abi hala birincilik bende.
Uzun uzun yola mı girdim var ya?
Evet, sen uzun yola girdin.
Hadi be.
Evet hacı. Geliyorum.
Hadi gel.
Şu anda geçeceğim.
Ah, vurdum.
Aga be. Aga be. Bak bak bak. Arabaya bak.
Ah.
Arkadaşlar 30'a yakın oyunumuz var bu konsolumuzda. Bu videonun kalitesi şu anda bilgisayarda izleyemediğim için nasıl olduğunu bilmiyorum. Umarım güzel olur. Olmazsa büyük ihtimalle şey yapacağım. Televizyona yükleniyor mu ekran kaydı onu bilmiyorum da. Öyle bir şey yapabilirsem iyi olacak.
Ah. Önde misin sen? Öndesin hala.
Öndeyim hayatım ben.
Evet.
Diğer oyunlar için de yine bir şeyimiz olacak. Yani bunun oyunlarımızın videoları olacak. Yarışmalarımız olacak. Bu videomuz cezasız oldu. Zaten ben kazanacağımı bildiğim için
Bekle, geliyorum, bekle.
ben neye bekleyeceğim oldu. Bak çakala bak, bomba atıyor. Hop.
Ah, alamadım be.
Hayatım.
Alaydım onu ben.
Ben yol var zannediyordum orada. Devam, devam.
Hayır.
İki turumuz var hayatım.
Biliyorum.
Üçüncü turun birincisi de benim. Güvenme boş boşuna kendine, tamam?
Of.
Ne oldu?
Nasıl hızlandım ama.
<laughs>
Nasıl şey yaptım ama.
Ah işte bu be. Aga be. Sana şey yapayım hadi. Geç hadi.
Bomba alamıyorum ya.
Hadi geç. Geç. Gaz kestim hadi. Hadi bir yere vurmadan geçebilirsen geçersin hadi. Geçsene işte, yol veriyorum, bir geç ya. Al.
Hadi yürü hadi.
Hadi bu yolun şeyi ol. Oo hayatım ya. Bir de şey yapıyorsun yani bana.
Bana ateş atacaksın değil mi?
Hayır.
Ama ben yolumu değiştireceğim. <laughs> Canım benim. Bir de bomba atacak şimdi aklı sıra bana. Ben de sana bir ateş atayım da görsen. Ya ama öne gittin. Üzüldüm şu anda.
Hayatım. Bu kadar önde gitmen yeterli.
Aa, <laughs>
Senin ya. <laughs> Ne yaptın kızım?
Ay. Ya Allah işte gördün mü? Of ya.
Geç bakayım şöyle. Yürü. Böyle kendine güvenip de yok hadi video çekeceğiz. Hadi işte yürü bir ense tıraşını göreyim. Yok işte bu yollar benden sorulur. Yapma be, yapma be, yapma be gülüm be. Yani yapma bak bak. Son tur.
İşte bu be.
Sen bana fark etmez, birinciyim yavrum.
İşte bu be.
Yavrum birinciyim yavrum.
İşte geliyorum.
Birinciyim. Vurmayın, vurdum ama neyse gidiyorum.
Ah! Niye toparlayamadım?
Evet evet, vur onu vur.
Hayır!
Evet işte bu be, işte bu be.
Hayır!
Göz göre göre bombayı kafa attın. Helal olsun be hayatım. Helal olsun be. Ben şu anda turu bitirip hemen kamerayı çeviriyorum. Hemen hemen. Boş boşuna bana şey yapma, tamam mı? Yok işte ben iyiyim, ben şöyleyim. Ya biz iyi kullanıyoruz.
Sen ne yaptın? O bombayı attın mı?
Hangisini aşkım?
Alamadım onu da. Sen bombaları ne yapıyorsun? Hayırdır? Ha bak geliyor işte bu. İşte bu aşkım.
Hayatım aramızda o kadar çok fark var ki bomba yetişmiyor bana. Ama şu anda fark yok.
Ha biliyorum. Yetişti bak.
Bayağı var kız. Hala var ya. Hala. Ya hayatım ya.
Dur abi dur. Finish önümüzde. Ben egolu bir insan değilim. Geç. Geç, lanet olsun. Siz biliyorsunuz arkadaşlar kimin birinci olduğunu. Geç. Geç hadi geç.
Öldü de var.
Lanet olsun içimdeki insan sevgisine. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Ben birinciyim.
Tamam aşkım.
Ben birinciyim.
Tebrik ediyorum seni.
Anahtar alayım. <laughs>
<laughs> Kendine dikkat et.
Anahtar.
Şöyle arkadaşlar. Birinci odakla. Birinci hayatım oldu. Bir tanem. Utanmadan bir de sevinebiliyor musun?
Evet. Evet.
<laughs> Yani haklısın. Ben de olsam ben de sevinmiştim. Bedavaya yarış kazanmak.
Bedava mı? Hadi gel lan.
<laughs> Gidere bak, gidere bak ya.
Hadi gel. Gel lan.
Senin yapacağın gider bizim hoşumuza gider aslan.
Hadi gel.
Aslan.
Aslan. Aslan. Hadi gel.
Arkadaşlar. Gel hayatım gel. Gel.
Hadi geleyim bari.
Şimdi şöyle yapalım. Bu bile öpülür. <laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
O bile öpülür.
<laughs> Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördünüz.
Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere.
Bir son 30'a yakın oyunumuz var arkadaşlar.
Hepsini de tek tek yeneceğim.
Hepsini deneyeceğiz. Yalnız şu televizyon için bir ekran kaydını alabilsek çok daha iyi olacak. Yani bu kameradan harici daha güzel bir görüntü sağlayabilirsek daha güzel olacak.
Aynen, onu bir ayarlamamız gerekecek.
Onu da ayarlamam lazım. Şimdi böyle bir deneyelim dedik. Bakalım videolarımız nasıl olacak?
Bu serinin ilk videosu.
Evet, bu serinin de ilk videosu. Yine oyunlar yükleriz. Bunlarla şey yaparız. Kapışırız. Çatışırız. Savaşırız.
Anahtarını alırım.
Sakin ol. Kaybediyorsun, kaybediyorsun. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki video için.
Haberdar olmayı unutmayın.
Bay bay.